Avrupa Spor Haftası her yıl farklı spor etkinlikleriyle düzenleniyor ve bu sene de yine Aktif Ol temasıyla 7'den 70'e her kesimden, her yaştan vatandaşlarımızın spor yapması, hareketli olması, yürüyüşten tüm spor aktivitelerine kadar önemli bir vesile olduğunu düşünüyoruz. Devletimiz sizler için çalışıyor, bizler sizler için çalışıyoruz. Eğitiminizi en iyi şekilde almanız için, spor aktivitelerini en iyi şekilde yapmanız için her türlü imkanı seferber ediyoruz. İnşallah bu tesisler sayesinde Mardinli kardeşlerimiz, Mardinli çocuklarımız, Mardinli gençlerimiz, Mardinli sporcularımız hem ulusal hem de uluslararası anlamda başarılar almaya devam edeceklerdir.